Cem öldü. Mezarda. Nasıl gelsin girsin?
Melek, kuzum korkutma insanı Allah aşkına. Sen şimdi bizim eve hortlak mı girdi diyorsun?
Ablam. Bak güzel ablam. Belki kabus görüyordun. Belki çok kötü bir rüyaydı. Böyle uykuyla uyanıklık arasında böyle bir karanlığı şey...
Hayır, hayır Hülya. Hayır, ben gözlerimle gördüm. Adam senin yanındaydı, böyle elini saçlarına uzatmış. Sonra ben bağırınca da fırladı kaçtı.
Ay deme öyle abla Allah aşkına Mahir.
Tamam tamam, relax olun, bir durun ya. Bir durun, ben size durumu anlatayım. Cem'i ben gördüm.
Nerede gördün?
Morgda yanmıştı, böyle ölü ölü yatıyordu orada.
Yok.
Üf. Ablacığım bak bir kere biri girse bir iz bırakırdı. Anladın mı? Bir şeyler çalardı. En kötü kırıp yıkardı. Bir şey olurdu yani. Belki şöyle olabilir. Sen hani uykuda uyur gezer gittin kapıyı kendin açtın.
Tamam ya. Tamam, siz bana inanmayın. Ben uyduruyorum, tamam mı? Hepsini ben uyduruyorum. İnanmazsanız inanmayın. Ama gördüm. Cem buradaydı. Ama biliyorum Cem öldü. Cem'in öldüğünü de biliyorum. Ama senin yanındaki Cem de ben gözlerimle gördüm ya. Gerçekten gözlerimle gördüm. Senin yanında Cem vardı.
Abla.